Herkese merhaba, ben Simge, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda Alterna eğitmeni Pınar Hanım var. Bize Alterna'dan bahsedecek. Pınar Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, çok heyecanlıyız.
Aha.
Heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Ee, bize biraz Alterna'dan bahseder misiniz temel olarak?
Tabii ki. Öncelikle kanalınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum e, sizlere.
Biz çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Alterna'dan tabii ki bahsederim. Alterna çok kompakt ve çok e, yüksek kalitede, high kalitede bir üründür. E, doksan yedi yılında Amerika menşelidir Alterna. Cilt bilim teknolojisinden ilham olarak yola çıkıyor ve içinde cilt bilim teknolojisi taşıyor. O nedendendir ki e, biyokimyasaldır bu arada Alterna. İçinde asla e, sert kimyasallar yoktur. Sert kimyasallar dediğimiz şeyler nelerdir? Sülfat, paraben, e, S L S, ona, e, flafatlar gibi. Hani vazelin en masumu deriz ya, vazelin dahi yoktur. En sonki seriden, Bond serisinden gluten dahi çıkarılmıştır Alterna'nın.
Ee, peki e, ben şöyle biliyorum öğrendiğim kadarıyla sanırım bizim kapsüllerimizi kaynatıp çiçeğimize sulayabiliyoruz.
Güç ve saf demek <laughs> Alterna. Hı. Aa, evet, evet.
Ondan bahsedebilir miyiz?
Evet, şu kapsülümüz. Biyolojik kapsüller ve seramik kapsüller diye geçer bu. Ee, bu kapsüllerimiz bizim seramik kapsüller ve kişiye özel tek kullanımlık kapsüllerdir. Bunları böyle çıkarıp
Hı hı.
sıktığınız zaman saçınıza uygulama yapıyorsunuz ve arkasından bunları e, küçük bir cezvenin içinde kaynatabilirsiniz. Burada verdiği mesaj biyolojik kapsül. Ben bu kadar temiz içeriğim, evdeki çiçeklerinizi, canlı çiçeklerinizi e, sulayabilirsiniz.
Çok, gerçekten çok güzel.
Kendisinde zaten şişesinde olduğu üzere görüyorsunuz ki cam kapsül doğaya saygılı.
Ee, bir de sanırım Alterna'nın bir repliği vardı. Ben
Alterna şöyle, dünyada e, altmış enzim içeren e, tek markadır. E, ve onun için e, der ki cilt bilimden ilham alıp aldığı için, içinde cilt bilim teknolojisi olduğu için şunu der.
Hı hı.
Ben dünyada saçı tedavi ederken deriyi de tedavi edebilen tek markayım der.
Çok güzel.
Bunu da zaten ilk kullanımdan itibaren saçlarınızda görürsünüz.
Ee, peki içerisindeki doğal aktif bileşenler arasında havyar vardı.
E, tabii ki ürünümüzün teknolojisi şöyle ilerliyor. Enzim terapiyle başlıyor, yola çıkıyorlar. Enzim terapiyi keşfediyor. Enzim terapi de demek ne demek? Patentli mineral karışım demek. E, buradaki görevi nedir enzim terapinin? Saça en iyi şekilde emilimini artırıyor. İçindeki enzimden altmış tane enzimi, hani bir tren düşünün. Sırtına alıyor, bütün altmıştan fazla enzimi, minerali sırtına alıyor, sırtına koyuyor ve götürüyor. A noktasından B noktasına araba on dakikada gidecekse enzim terapi onu bir dakikaya indiriyor. Yani bir katalizör görevini görüyor esasında, parçalıyor. O kadar büyük ham maddeleri, sert kimyasalları çıkarınca Bu kadar e, şeyleri, saf ham maddeleri içine neyle sokabilirsiniz?
Evet.
Ancak bir iletken olması lazım.
E, çok kısa sürede saçımıza çok etki sağlıyor.
Aynen etki ediyor. Aynen. İçinde deniz ipeği var.
Hı hı.
E, Sibirya Mersin balının havyarı var içinde. Sibirya Mersin balını burada sakın hayvan e, dostlarımız, hepimiz hayvan dostuyuz, can deriz biz onlara.
Evet, çok seviyorum.
E, asla yanlış olsun, hayvan deneyleri yapılmıyor, hayvanlar üzerinde deney yapılmıyor. Sadece özel bir e, çiftlikten, doğal ortamından da almıyoruz. Özel bir çiftlikten sadece hasat ediyoruz. Ama nasıl? Ee, bir doğum düşünün, bir özütleme yöntemiyle alınıyor. Çiğ havyarın içindeki mineral ve vitaminler özütleme yöntemi, yani şırıngayla çekiliyor vitamin.
Hı hı.
Havyarın içindeki vitamin ve mineraller çekiliyor esasında. Sonra balığımızı tekrar yerine koyuyoruz.
Peki Pınar Hanım, Alterna'da tüm ürünlerimizin bir kullanma şekli var mı? Kullanırken dikkat etmemiz gereken uygulama şeklinde, e, farklı detaylar var mı burada?
Tabii ki var. E, çünkü sebebi şu, e, az önce de bahsettim ya, altmıştan fazla enzim ve mineral var.
Evet.
Bunların daha verimli olabilmesi için Alterna ailesi tamamen lipozomal kapsülleme sistemiyle çalışır. Yani lipozomal kapsülleme sistemi dediğimiz nedir? Bu saf içerikleri bir yerde saklamamız lazım. altmıştan fazla enzim ve mineral kapsülleniyor. Saçı ısıtı, e, elimize ürünü aldığımız zaman ısıtmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Mesela kullanım şekli nasıl diye sordunuz.
Bu şampuan, maske hepsinde öyle değil mi?
Şampuan, krem, aynen şampuan, krem, maske elimize döküp kullanabileceğimiz tüm Alterna ailesini elimizi ısıtmak zorundayız. Sebebi lipozomal kapsülleme sistemi. Isıttığımız anda kapsüller patlıyor ve enzimler saça hedefe direkt olarak gidiyor. Böyle kullanırsak başarılı oluruz.
Çok etkileyici.
Ama Alterna'yı böyle açılması da şöyledir. Alın avucunuza koyun ve ısıtmadan saçınıza koyarsanız ürün çalışmıyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Alterna'nın başka bir mottosu da şudur.
Hı hı.
E, cildimize gösterdiğimiz sevgiyi her zaman saçımıza da gösteriyoruz.
Hatta sanırım C C krem var. Saçımız için güneşten koruyucu. Nasıl cildimizi koruyorsak.
Evet, evet bu ürünümüz mesela saçımızı güneşten, havuzun klorundan, denizin tuzundan ve güneşin ultraviyole zararlı ışınlarından korumakla meşhurdur. Wow! <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Katıldığınız için, sorularımızı cevapladığınız için.
Rica ederim, ne demek?
İyi ki geldiniz.
<laughs> Tekrar e, söylediği, e, başta söylediğim gibi tekrar edeyim. E, kanalınıza beni İlknur Akbulut e, kanalınıza davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz katılıp,
Sorularınız varsa, e, anlaşılmayan bir şey varsa lütfen yorum olarak bırakın. Her türlü sevgiyle yorumlanır.
e, biz Pınar Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Katıldığı için, sorularımızı cevapladığı için.